Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şerbetli tatlı yapıyoruz. Bugün ilk önce neler yaptıklarımızı söyleyeyim. Buraya bir su bardağı su koyduk. Kaç şeker koyduk anne?
Bir.
Bir bardak da şeker koyduk. Bir su bardağı şeker koyduk. Şimdi karıştırıyoruz.
Oda sıcaklığı sıvı yağ.
Durun.
Ha, onu da koydum oğlum.
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Şimdi şöyle karıştırıyoruz.
Onu da koydum.
Ve arkadaşlar şöyle bir oraya da kakao ekledik.
4 yemek kaşığı
<gasps> Ceren kapat.
bir
Tamam.
Ağzım. Ceren tamam, karıştırmana gerek.
bir paket vanilya.
Ya dökmüşsün arkadaşım.
Bir paket
Ve dur anne. Arkadaşlar buraya da bir tane yumurta, 4 yemek kaşığı kakao, oda sıcaklığında tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ,
Bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu.
bir tane şunlardan vanilya ve kabartma tozu.
İrmik.
bir paket kabartma,
Çok az da irmik katacağız.
Çok az irmik katıp karıştıracağız arkadaşlar.
bir kabartma tozu.
Şöyle ben şu tarafa geçeyim anneciğim.
Bir tane kabartma tozu.
Karıştırayım mı anne?
Hayır hayır hayır, yoğuracağım. Kaynadı mı bak oraya.
Anne unu yapacak mıyız?
Bir paket dedi ama.
Anne un koydun mu?
Şimdi ben seni kaldı oğlum, un koyacağım.
Arkadaşlar 3 su bardağı un şurada yazıyor.
Neyin içine yapacağız onu?
3 su bardağı un buna koyacağız. Anne hamur için 3 su bardağı un yapıp bitiriyormuşuz. 3 su bardağı un da ekledikten sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Bitirmiyoruz. Ve hamuru yapmaya başlayacağız. Anne un.
Tamam.
Anne bu kadar, kapatıyorum telefonumu.
Kapat onu. Gel oğlum. Sen un koyacaksın bana.
3 su kaşığı 10 dedi. Su kaşığı ama.
Su bardağı un.
Bardağı.
3 su bardağı, 3 su bardağı un.
Bu yani bardak.
Arkadaşlar karıştırıyoruz.
Dur oğlum bir dakika karıştırayım da öyle.
<laughs>
Bardak getireyim mi anneciğim? Anne çok güzel rengi oldu.
<gasps> Dur dur.
Yoksa ben de
Burayı süpürelim.
Tamam.
Kafanı çağ süpürsün orayı.
Arkadaşlar geri geldim.
Arda çok az, çok az az koy.
Arkadaşlar şunun rengine bakın. O ne? Çok güzel renkte.
Kakao.
Atar mısın oğlum un?
Arkadaşlar şu an siz görmüyorsunuz. Yaparsanız mükemmel bir renkte.
Oğlum atar mısın un?
Böyle
Kaç kaşık? Bu kadar mı?
Bir. At.
şöyle bir tane şey attık.
Bir tane daha at.
İki, annem 3 tane dedi. 3 tane atın dedi.
Bir, iki.
Üçünü de atayım mı anne? 3.
At oğlum.
Arkadaşlar az önceki rengi yakalamamız gerekti.
Bir dakika oğlum.
Simli şey gibiydi. Siyah sim gibiydi arkadaşlar.
Oğlum bir dakika dur. At deyince atarsın.
Sıra anneme bağlıyoruz. Anneciğim.
Merhaba. Bak oğlum.
Arkadaşlar bu Brawl Stars çeken kızın annesi. <laughs> Bu da kardeşi. Biliyorsunuz siz.
Annemin ismini söyleyeyim mi?
Arda kabartma tozu attın mı?
Arkadaşlar çok güzel bir rengi oldu.
Bilmiyorum.
Birazdan tadına da bakacağız. <laughs> Tadına.
Bakalım nasıl olmuş.
Boldan boldan.
Boldan boldan yağ ekliyoruz. <laughs> Arkadaşlar biliyorsanız Eser Bilen de bunu söylüyor. Neydi, sandık içi tarifler in sahibi Eser Bilen de boldan boldan yağ ekliyoruz diyor.
Ceren, Arda kapatabilirsin onu. Ceren kapat sen de onu.
Artık kapat. Neden?
Kapatır mısın?
Durdurayım dur.
Onu.
Arkadaşlar şimdi bunu tepsiye koyacağız. Şu tepsiye değil mi anneciğim?
Evet.
Bakın şöyle bir orta büyüklükte tepsi almanız yeterli.
Yağ bir de eklemeniz lazım.
Yani biraz tadına bakabilir miyiz?
Bitin. Birazcık alın bakalım tadı nasıl.
Arkadaşlar şöyle alıyorum. Ve yiyorum.
Güzel olmuş.
Nasıl tadı, şekeri?
Arkadaşlar mükemmel olmuş. Şekeri iyi, kakao suyu iyi. Çok güzel olmuş yani.
Sizin de bunu yapmanızı tercih ederiz.
Evet arkadaşlar.
Tavsiye ederim. İyi yaşa.
Arkadaşlar şimdi böyle böyle toplar yapıp koyun. Ben hemen durduruyorum. Topların hepsi bitince açarım geri. Arkadaşlar bu arada onu yaparken birkaç dakika geçti ve şunu kapatıyoruz altına. Kısık ateşteydi. İlk böyle güzel ateşte nasıl diyeyim? Anne nasıl kapanıyor bu?
Yüksek ateşte.
Yüksek ateşteydi arkadaşlar. Sonra kısık ateşe aldık. Sonra da kapattık. Şimdi kekimize geçelim. Şerbetimiz hazır. Arkadaşlar Şule şefimiz çok güzel bir tatlı yapmaktadır. Bakın arkadaşlar doğdu.
Ama sığdıramıyorum. Daha iki tane daha var.
Bunu şuraya koy anne. Buna bir tane daha.
Biraz daha sıkıştırmamız lazım.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Arkadaşlar bu tatlının eseri şöyle nasıl diyeyim, aşçıda, şefte, şöyle şefte.
Ya. Ve soyadım.
Soyadı da YAPAN. Benden de biliyorsunuzdur.
Ben de yapan, babam da yapan, babam da yapan. Bu arada babamın ismi Orhan. Hem kanalımızdan görmüşsünüzdür.
<laughs> Arda senin dillerini yerim. Ne yapıyorsun sen? <laughs>
Ya Ceren bunlar yapışırsa ya birbirine.
Yapışabilir diyeyim.
Biz bunu neyde yapalım? Şu büyük tepsiye mi yapalım ya?
İkinci tepsiyi getirin mi? İkinci
Büyük tepsi getirsene. Olmadı şerbeti bunun içinde dökeriz.
büyük tepsi aldık arkadaşlar.
Hepsini onun içine koyalım.
Alalım.
Anneciğim o değil, diğer tepsiyi ver. Azıcık şöyle yağ akıt onun içine.
Biraz büyük tepsine.
Ha, anne bunları çıkartıp şuna koymamız lazım.
Hı hı, doğru oluşum.
Arkadaşlar hemen yağ alıp geliyorum. Hangi yağ? Ne? Şu mu şu mu?
Sarı olan. Açık sarı olan.
İkisi de sarı diyecektim ben de.
Oğluşum dur.
Biraz yağ akıtıyoruz.
Ama büyük siz de tepsi alın arkadaşlar yapacaksan.
Tamam tamam tamam. Dur oğluşum dur.
Arkadaşlar şöyle. Şule şefimiz gibi. Dur tutuyorum şefim.
Hadi şöyle şefimiz.
Şule şefimizi.
Dur Ceren oradan biraz alacağım. Alacağım ondan, o iriydi.
Bu
Bir durur musunuz? Siz elinizi yağ yapmasanız.
Aynen.
benim elim ama ya. Beni mi çekiyorsun sen?
<laughs> Arkadaşlar şimdi bunu düzüp geliyoruz. Of.
Yemeseydin bir top daha çıkıyordu.
Arkadaşlar. <laughs> Ne diyorsun ya? Videodayız ama neyse. Ya
Onu paylaşmayacaksın hiçbir yerde.
arkadaşlar şöyle yaptık. Çok güzel oldu. Küçük tepsi büyük tepsinin farkına bak. <laughs> Çiğ köfte arkadaşlar. Çiğ köfte içine şeyine geçtik.
Çiğ köfte. Bu arada küçük köfteyi bulmak istiyorsanız şöyle bakın.
Arkadaşlar farkı bulun.
Allah seni hiç benzemiyor köfteye.
<laughs> Farkı bulun. <laughs> Ve tabii ki şurada.
Tabii ki.
Buraya falan arkadaşlar gülen yüz koyabilirim.
Tamam, bir durdur onu bak.
Tamam. Arkadaşlar şimdi pişirmeye aldık. Siz pişirin.
15 dakika.
15 dakika 15 dakika pişirin. Biz öyle pişireceğiz. Şerbetimizi dökün. Mükemmel bir tatlı ortaya çıkacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Abone olun ve beğenin unutmayınız arkadaşlar.
Evet, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ama abone olmazsanız biz burada ağlıyoruz, üzülüyoruz.
Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
<clears throat> Canım.